Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. 31 Temmuz 1 Ağustos haftası için buradayım. Burç enerjilerindeyiz ve tabii ki Yay burcundayız. Bu videoda Yay ve Oğlak burcu yer alacak. Öncelikle Yay burcu ile başlıyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Yay olan arkadaşlarım. Hadi gelin bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Birlikte bir görelim. Arkadaşlar uzun süredir içinden çıkamadığınız bir durumu ya da bir kişiyi bu hafta umursamamaya başlayacaksınız. Ve ne olursa olsun kendi yönümü değiştireceğim diyeceksiniz. Özellikle Yay burcu için bu hafta şöyle söyleyebilirim ki kendinizi çok yorgun hissediyorsunuz ama hayatınıza yenilikler katmak, biraz daha sosyalleşmek size bu hafta çok iyi gelecek olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Sizi umursamayanı siz de umursamayın diyor kartlarınız, bilginiz olsun. Sorumluluklarınızı alın ama artık gözyaşı akıtmayı bir kenara bırakın. Güçlüdür aslında. Yay burcu çok güçlü bir karakterdir. Ama ne olursa olsun tabii ki herkesin duygusallaştığı bir döngü var. Siz bu döngüdesiniz ve emin olun ki bu hafta bu döngüden çıkıp artık silkelenme haftasına giriyor olarak görünüyorsunuz. Bilginiz olsun. Sizi üzen konu her neyse hiç fark etmez sevgili arkadaşlar ama böyle bir döngü görünüyor. Aklınızdaki kişiye dönüp baktığım zaman ise onun tamamlanmaya ihtiyacı var. Ve aklınızdaki kişi belki de sizi bu moral bozukluğundan, bu kötü döngüden çıkaracaktır. Çünkü şunu söyleyebilirim ki onda seviyorum, özlüyorum, istiyorum ve arzuluyorum modu var bu hafta size karşı. Ve bir hediye almak ya da hediyeymiş gibi bir sürpriz yapmak. Aklınızdaki kişi sizi bu hafta içinde bulunduğunuz kaostan, yüreğinizdeki kaostan kendi elleriyle çekip çıkaracak olarak görünüyor. Çünkü ben sana odaklıyım diyen bir kişi var. Bilginiz olsun. Enerjilerinize dönüp baktığım zaman ise sevgili arkadaşlar, düşmanlıklardan sıkılmış, bıkmış bir yay burcu var benim karşımda. Ve ne olursa olsun ben değerliyim. İnsanlara da değer veriyorum, işime de değer veriyorum, ilişkime de değer veriyorum. Ama bana düşman olan insanlardan artık kopmak ve uzaklaşmak istiyorum dediğiniz bir enerji içinde olacaksınız. Aklınızdaki kişiye dönüp baktığım zaman ise o çok düşünüyor. Ama şunu düşünüyor sevgili arkadaşlar. Seninle tamamlanmak istiyorum. Senin mutlu olmanı istiyorum. Seni mutlu etmek istiyorum. Ve o sizi mutlu etme yolunda düşünce yoğunluğu taşıyacak enerjisinin içinde. Peki Ben ne yapmalıyım kısmı ne der diye şöyle bir dönüp bakarsak, ruh halinin hakimiyetini koru diyor kart size. Bütünü yaşaman gerekiyor. Başkalaşma, başkası olma. Olduğun gibisin. Olduğun gibi seven insanları kabul et ve onlar da seni öyle kabul etsin. Kesinlikle kendini değiştirme. Kendini değiştirmek sana özellikle de bu hafta mutsuzluk verir diyor sevgili Yay burcu arkadaşlarıma. Peki iş, meslek, kariyer döngüsünde neler var Serap derseniz orada bol bol çalışma var. Yay burcu bu hafta bütün hayatın hırsını, yorgunluğunu, hıncını çalışmaktan çıkaracak. Ama ne olursa olsun sevgili arkadaşlar, çalışma döngüsünün size güzellikle döneceğinden emin olabilirsiniz. Peki şöyle bir Yay burcunun bu hafta birinci mesajı dersek, duygularınız kabarıyor diyor. Hani şurada da dedik ya, aklınızdaki kişi sizin gönlünüzü alacak diye. İşte onu tamamlıyor arkadaşlar. Duygularınız kabarıyor bu hafta diyor. Ve ikinci mesajlar ki biraz nefes alın. Gerçekten de sevgili Yay burcu arkadaşlarım, sizler bu hafta biraz nefes alacaksınız ve gerçekten bu nefesi almaya ziyadesiyle ihtiyacınız var olarak görünüyor. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bilginiz olsun. Oğlak Burcu, buyurun bakalım efendim. Ay Burcu, Güneş Burcu, Yükselen Burcu, Oğlak olan arkadaşlarım. Bakalım bizleri bu hafta neler bekliyor? Ben de bir Oğlak Burcu'yum. Bakalım hafta içindeki ikazlar neler? Bunlara bir bakalım. Arkadaşlar sizler bu hafta mücadele etmeye devam edeceksiniz. Ama çok uzun zamandır sabrettiğiniz, beklediğiniz, içimin bir köşesine attım, orada tutuyorum, orada duruyor dediğiniz geçmişteki partnerinizden de bir haber alacaksınız. Bundan taraf bilginiz olsun. Alacağınız haberde size şunu söyletecek. Çok bekledim, sabrettim, adalet yerini buldu. Artık bu adalet ne şekilde olursa, herkesin hayatı farklı sevgili arkadaşlar. Kimi için geri dönüştür adalet döngüsü. Kimi için karşı tarafın sadece bir adım atmasıdır. Kimi için farklı bir haber almaktır. Ama bir şekilde şu cümleyi kuracaksınız. Çok ağladım, çok gözyaşı döktüm. Sabit, sadık, somut bir şekilde sabrettim ve işte ben şimdi almam gerekeni aldım diyeceksiniz. Bu hafta sizler sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Peki bakalım aklınızdaki kişide durumlar neymiş bir görelim.
O bir yıkım yaşayacak bu hafta ya da bir yıkım yaşamış. Ama dolu dolu bir şekilde bir yıkım bu sevgili arkadaşlar. Ve yıkımı yaşadığında beni gerçekten seven, besleyen, tamamlandığım kişiye dönmem lazım diyecek. Sen benim gözümde bir imparatoriçesin. Hani bu erilse imparatordur, dişilse imparatoriçedir. Artık siz bunu kendinize göre algılayın. Ama kart der ki karşınızdaki, aklınızdaki kişiyle ilgili. Sen benim gözümde imparatoriçesin. Benim seni hiç umursamadığımı sanıyorsun ama gözüm sende, gönlüm sende, yüreğim sende. Ben yıkıldım. Tam bir yıkım yaşadım. Seninle de yıkıldık ama şu an benim tek hedefim var. Seni geri kazanmak. Sana karşı sevdiğimi sana ispatlamak, seni buna inandırmak diyecek ve gerçekten aklınızdaki kişiden bir sevgi tomurcuğu dolu dolu bir şekilde göreceksiniz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Peki bakalım bakalım. Enerjilerinize baktığım zaman ise sevgili arkadaşlar, ben kendi değerimi de biliyorum, karşımdaki insanların değerini de biliyorum diyeceksiniz. Biraz tedbirli yaşıyorsunuz hayatı. Bu haftada bu enerji içinde olacaksınız. Ama kimseye inanmıyorum, kimseye güvenmiyorum. Tek güvendiğim kişi aynada gördüğüm kişi diyeceğiniz bir enerji var bu hafta. Aklınızdaki kişiye ise dönüp baktığımda uzaklaştım ama başaramadım. Gittim ama dönmek istiyorum. Tek enerjim var. Eylem, sana adım atmak, sana dönmek, sana gelmek ve seninle harmanlanmak istiyorum diyecek. Aklınızdaki kişinin enerjisi bu şekilde olacak. Bilginiz olsun. Peki ben ne yapmalıyım noktasına bir dönüp bakarsak kartlar der ki senin yolunda kocaman bir ışık var. O ışığı gör. Dua etmeye devam et. Ne olursa olsun. Dua, meditasyon, manevi güç. Onu sakın kendinden bırakma. Ailenle zaman geçir. Yoldaki ışık zaten sana kendisini bir şekilde gösterecek diyor kartlar. Bilginiz olsun sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Peki iş, meslek, kariyer döngüsüne şöyle bir bakarsak orada kartlar der ki iş konusunda göz var, nazar var. Yaptığın iş, aldığın sorumluluk, gösterdiğin başarı birçok insanın gözünde. Bir tık kendinizi iş yönünde geri plana çekmeliymişsiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü dışarıdaki insanların müdahalesi, sözü, gözü, konuşması bu hafta ister istemez size yansıyabilirmiş. Hani bazen deriz ya böyle bir negatiflik, bir kötü enerji, işleri tersine döndüren bir nokta. İşte bu durum var üstünüzde. Özellikle de bu hafta buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Peki Oğlak Burcu'nun bu hafta birinci mesajı neymiş?
Geçmişinizin size engel olmasına izin vermeyin. <laughs> Ben kartların bu şekilde tamamlanmasına bayılıyorum. Şuradaki olaya bakar mısınız ve şu mesaja bakar mısınız? Ne diyor kart? Geçmişinizin size engel olmasına izin vermeyin. İkinci mesajımıza bakalım. Neyi bırakmanız gerekiyorsa onu fark edin. Hani bu geçmişi geçmişte bırakmak da olabilir sevgili arkadaşlar. Hayata dair birçok şey olabilir. Kendi hayatınıza göre fark etmeye çalışın derim sizlere de. Aldım, kabul ettim. Sizlere de şifa olsun. Size uyan kısımları alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle. Görüşmek üzere.